Stopere.
Ee, tamam.
Ha Kaan sen yoksun.
Tamam.
Dur sen.
Ha, geliyorum geliyorum.
Babalar lafını yutar. A ya abi, abi ben neyim ya?
yirmi dakika sabitledim. Geliyorum.
Ben Ronaldo'yum ya.
Yok.
Abi ben Ronaldo değil miyim bu arada?
İyisin.
Tabii.
Değil.
Çünkü ben Sneijder'im.
Dur. Ne dur dur D C'den adam seçeceğim.
Yani şut gücü yok da falsosu var en azından.
Sen
Kim geldi?
Onu çektim seni, konuşabilirsin.
Dur
Onat.
bu
mikrofonu kapalı lan.
Ya,
Mikrofonu kapalı.
O kendinden mi kapalı? Büyük ihtimal.
ya kendinden kapalı kendinden.
Hmm.
Onat Ronaldo musun sen? Hangisi?
Enger, Enger, yok Enger. Yeni gelen.
Hmm, tamam.
Hani B S S V S Hasan diyen vardı ya.
Ha tamam.
Kaan hadi gir bir takıma. Sen ama stoper gir, stoper gir.
Öyle yapacağım.
Ben kim biliyor mu?
Single.
Belki hatırlarsın Kayseri. Tamam kanka biliyorum biliyorum. Ha o başkasına diyormuş la.
Bir kişi bekliyoruz.
ya bir şey olmaz ya, başlatalım bence.
Ee,
Yok yok e- e, adaletli olsun.
Oğlum David Beckham free kick atıyorum bak. Ben mesafe uzaklaştıkça daha iyi vuruyorum. E, tabii o az önceki şutu görmediniz.
Kaleden kaleye at o zaman.
Tabii canım.
Kale e, şey kaleye geçsene bak, sana şutlar çekeceğim.
Boş
Kim geçsin?
Yok ben kaleci olmam ben.
verin onu, boş verin. Boş verin onu.
Monitör kırıldı I Q. Monitörü nasıl kırmayı başarıyorsunuz la?
ee, yo ben de kırdım Alper, ben benim bir şeyde şey var la, sizdeki attım.
Sinirden yumruklamış. Sinirden yumruklamış.
Hayır bak LoL oyuncusuysan monitörün kırılması normal.
Bıçak bıçakla yaptım ben ama.
Ben de LoL oynasam monitörü kırabilirim.
Var var yer var. Mile yer var.
Var var yer var, bir kişilik yer var gel.
Mile girilmiyor. Gelin. Kaç yok la, bir kişi değil la.
Bir kişi, ha, iki kişilik var da.
Var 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 gel.
İki kişilik yer var. İki kişilik yer. D Z gelsen çekebiliriz.
Aynen D C gel seni de çekek.
Hop oynarken.
Main'in, main'in ne?
Lan.
LoL'de main.
Ya biz LoL oynamıyoruz öyle
Kanka ben LoL oynamıyorum şakası da bir ara oynadım da
Yani biz öyle oynamıyoruz.
Oy, oyna, oynamıyoruz.
Allah belasını versin LoL'ün.
İki oynadı.
Brand oynadım Allah'ım yarabbim.
Ya Brand bak, eğer zevk falan almak istiyorsan Warwick veya Viego oyna.
Valorant oynuyor.
Ha, ben Warwick oynuyorum.
Kanka Warwick'i bir ara oynadım aslında fena değil de boş ver hiç hiç
Yok yok. Bizim bir tane tanıdık var ondan.
Hı,
Ben
oynamam.
tamam.
Shaco main'im, ben Shaco main'im, çok zevk alıyorum.
Ka- kanka kaç yaşındasın bu arada?
Ee, on üç.
Evet, tamam yasak evet.
Kanka sil sil LoL'ü sil valla Allah için sil bak çok kötü.
Ya yok, silmeyeceğim, ben zevk alıyorum.
Alper bırak milletin oyun şeyini.
Kanka hayatını çürütür. Bak çok ciddiyim hayatını çürütür.
Bak.
Kanka dedi link. Ölem D Z yapsan ge gelir.
Bak bir tane kıza açılırsın kanka tamam mı?
Bile.
Kız der ki tamam olur ama bir, bir sorun var der. LoL oynuyor mu der. Evet dersin sonra kız geri ayrılır senden o sıkıntı.
Yani Ronaldo geldi.
Tamam şeyi açtım.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak bugün bir tane YouTuber'ın e, videosuna katıldım. E, işte kız tavlamayla alakalı, kız tavlamayla alakalı bir şeydi.
Ölem D Z yapsan çıkar.
Var.
Size dedim ki ben LoL'cuyum dedim.
Adam Ali atma soru ve kol oynuyor.
Beni eledi.
Alper dur. Alper dur. Sakin.
Demek workshop. Ya tamam tamam.
Babalar.
Bunda offside falan var beyler.
Oy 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 oy,
Offside, faul.
Beyler adamı herkesi geride bırakın.
Ronaldinho neler yapıyor?
Biraz offside olsun.
Chat chat. Reymen ne yapıyorsun?
Evet, off, offside var bunda.
Ben bizimkileri diyor.
Offside, sarı kart, kırmızı kart, evet var bak.
Var mı lan? Oha.
Var mı? Ben altı yapmam.
Var mı? Gel lan buraya.
Bu haritada var. Mod küçüklerde yok da bunda var.
Sen gel lan buraya lan. Git.
Ya oğlum şu hızlı koşmanın şeyi olmasa.
Küçüklerde yok da bunda var. Oo bak faul oldu gördün mü?
Aha sarı kart. <laughs> Sarı kart.
Yok. <laughs> Sarı kart yok.
Kim, kim bizi kullanıyor? Kim var la bizde?
Arkadaşlar bin dolar yollayın.
Ronaldo, Messi.
bin dolar yollayana santrafor yapıyoruz.
Ronaldo.
Serbest vuruş, serbest vuruş yani. Taç, korner falan da var.
Oho. Ya oğlum serbest vuruşları bana salın. Ben
Hadi.
Hayır asla.
Sneijder'im.
Bizim kale nerede la?
Ya asla asla sen, hayır sen vurmayacaksın yok.
Hayır lan salın. Salın. Ya abi bana niye pas geliyorsunuz ki? Kaleci kim?
Ya ama
Helal la, helal la Messi.
ya kanka yapıyorsun.
La bana atmayın atmayın. Bana dönmeyin. Bana dönmeyin. Gidin defansa dönün.
Babalar sevginin sosu.
Aa, dur ben de forma ayarlayayım.
Aa, Juventus olduk.
Benimle oynamasın bak.
Yo Beşiktaş oldun ağla.
Ya oğlum iki tane iki Cristiano Ronaldo iki bin sekiz var.
Olsun.
Evet.
Hangisi gerçek ona göre banlayacağım.
Hakem oldu, hakem oldu.
Bize bizde bizimkiler.
Hangi?
Bizim forvet forvet.
Hakem olduk ya.
Bir forvet ve bir defans var.
Ronaldinho.
Lan pas
Bas Ronaldinho. Ronaldinho. Olmadı.
bas ver bas.
Olmadı.
Yok.
Bu arada ben bağırmıyorum ha.
Tabii canım.
Bir şey söyleyeceğim.
Yanlış anlamayın.
Tabii.
Puskaslık bak size puskaslık bir gol atayım mı?
Atma.
At.
Bana gelme la.
Atacağım.
Puskas benim bu arada.
Lan.
<laughs>
Ronaldo.
Ronaldo koş.
Ronaldo hav hav.
Hadi Ronaldo, güveniyorum size.
O bizim defans evlere şenlik.
Ronaldo.
Oo, adam sapladı geçti lan. Adam sapladı geçti lan. Lan
Ben şu an kırmızı yemek falan umurumda değil.
Ya Alper.
Benim de.
lan oğlum koşsana ileri.
Ben Juventus'tayım şu anda.
Koşsana ileri Meto Başkan. Aha Kaan enayi.
Koy.
Ya faul yaptın.
Yo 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 yo.
Aa.
Yo.
Gel sen kullan Messi.
Devrilirsin.
İlk ben kırmızı
Oha
<laughs>
atmayacağım lan.
pasa bak.
Sana kale yazacağını açıl açıl.
Çok saçma oyun me- me- mekanikleri. Evet.
Adam heyecandan onunla yazamam.
Bak bakalım.
La İsot bizim yayını izliyor musun sen?
Allah.
Ha çekil çekil at. <laughs>
Yo, Juventus forması giydirdin Mert bana. Giydim. Golü yiyeceğim mi sanıyor?
Ben, ben giydirmedim.
Max Juventusçu işte bu kadar olur.
Biliyor. Nasıl?
Ya ama yeter da yeter lan.
Ya ona <laughs>
Ya abi evet ya.
Ronaldo lan elli beş attı.
Bu arada Messi mi Ronaldo mu?
Bırak amına.
Ronaldo kalsın la kaptan.
Top da gelmiyor.
Bas bas.
Hayırdır kardeş sen? Eee e Ver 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 ver.
Pasta oyna Ronaldo.
Ver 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 Mevlana yapma, ver bak bana çakacağım şimdi, ver.
Ronaldo.
Ya ne yapıyorsun abi?
Çok güzel, ne kayıyorsun milleti?
Uzun top gel, uzun top gel, uzun top gel.
Pas lan pas pas.
Lan kaçın ama.
Yok.
Ba bana atarız ki, bana atarız ki, kudur ki.
Hoca taca çıktı hoca. Hoca vallahi çıktı. Lan bak ya.
At at gönder, ortadayım.
Alamadım.
Kaçıyorum. Ya kaçın.
Aga sen niye atmıyorsun?
Hı.
Hocam.
Topsuz adamı kayamıyoruz mu ya?
Bak,
Ben Messi'yi tutuyorum.
bu takımla olmaz hocam.
Messi koş. Hadi.
Messi babayı tutarsın.
Hadi.
Adama bak.
Hadi. Koş aslanım.
Messi. <laughs>
Vur.
Hayır.
Ya abi ya adamlar
Helal lan Ronaldo.
Yok abi bu, ta- bu takım mümkün değil ya.
defans yaran pas atıyor ya.
Helal lan takım. Gurur duyuyorum sizden.
Sen bir iş yapmıyorsun ki Kaan.
Hocam. Tamam.
<laughs> Yok.
Ya Alper bak iki oldu.
Demir Furkiye.
Çömez. Çöm.
Adam adam atar da sıkamadı. Sıksa sen gol yersen götü olursun, yapma öyle.
<laughs> Yeter lan. Aha gol yedim.
Onu da ye, onu da ye.
Ah. <laughs>
Lan sol.
Gör oğlum. Gör lan.
Atar, atar çıkıyor. Alın topu ondan.
Ya bu eleman.
La banlayın la şu kaleciyi.
Ronaldo koş.
Ya sol.
Yok yok lan oğlum.
La banlayın oğlum, trollüyor.
<laughs> Ronaldo koş.
Öyle açılan kaleci mi olur la?
Oynasın lan boşver.
Neuer açılıyor.
Evet.
Benim stamina bitti. Benim ciğerler.
Hayır adam açıldı, gol yedik
Aha.
Ronaldo.
şak diye işte. Baksana ya.
Ya benim ya, ya benimki ne ya bana bu ne ya?
Kim kaleci lan size?
Kanka küfürün de bokunu çıkarma.
O kale ama.
Ya. Oho adam double touch yok. Santra'da çift dokunmayın. Double touch var.
Aha. İşteyim.
Dur.
Ronaldinho koş.
Ronaldo kay.
Orta Ronaldinho. Ronaldinho. Ronaldinho.
Ronaldo kay kay. <laughs> Tevfik dedim sana artistlik yapma diye.
Ne oldu lan?
<laughs> Yedik gol.
Ne oldu lan? Max Juventus işte.
Altı bir.
Max Juventus işte.
Artık biz Trabzon biz Trabzon yapmak için,
Ozan skoru attı bakın.
Ka La karşı kim Beşiktaş yaptı la?
Trabzon plakası yapmak için öyleydik de ters oldu.
Yo Juventus.
Kaptan yapıyor onu bize böyle.
Yo Beşiktaş'a ağlayın.
Ronaldo Ronaldo. Yo Juventus büyüktür Beşiktaş.
Bak ya sarı kart yedir ona.
Ben bir kırmızı yemek istiyorum ya.
Hı.
Yeme.
Kim atıyor lan kullanıyor bizde? Neyse at.
Uf.
Oh.
Sol solla boşumda mı?
Aşk eskidir yalan.
Ronaldinho gör. Ah.
Ya.
Osman ve
Ronaldo koş.
Aha yakaladım seni.
Messi'den.
Aha.
Ah be.
Ronaldinho gör. Ronaldinho gör.
Badinov, Badinov.
Avantaj avantaj. Öbür Ronaldo.
Koşuyorum.
elli beş dokunma.
Aha.
Allahu. Oğlum orada avantaj mı olur?
Atıl atıl lan.
Ya.
Adam yok orada.
Faul oldu. Dur.
Sal atayım. Sal atayım.
Aa ben
Frikik
Kanka ya yeniliyor. Ben şaka gibi.
Abi ben sağ kanat değil misin lan?
Ya lan altını çevireceğiz mi sanki?
Ya şako main misin ya sen?
Evet.
Neden bu kadar ciddisin?
Sen bir daha
Sus Alper sus.
Dur.
yapma ya.
Bunun, bunun, bunun editiyle uğraşacağız Alper sus.
Yok. Bu arada bunun etkisi kimde la bizde? O direkt.
Hocam bak soldayım, at götür.
Kaleye gitse goldü bu arada.
Bence Utku yapsın.
Lan ne abi?
Lan ne yapıyorsun?
Ama bunu da
Utku
O ne lan?
banlıyorlar.
kalkıyor.
Adam karşıya veriyor.
Alo maninu.
Muamma ne?
Alsana. Heh. Ya Alper at. Nereye atıyor?
Ya.
Aha.
Ya bu ne bu ne? Bu ne?
Üç kişi, dört kişi basın.
Ronaldinho.
Ya o benim topum.
Ronaldinho gör Ronaldinho.
Dört kişi basıyordu.
Ya ban yiyeceğiz, sövme sövme.
Ben küfürden bayılırım.
Haydi sen de.
Ya Twitch'te.
Boş ver sövme.
Sorun yok, sorun yok.
E ne yapayım sövmeyip de adam görmüyor mu kaleciyi?
Aa, peki.
Sövme boş ver.
Ya biz söylüyoruz mu? Biz de söylüyoruz.
Um, editle uğraşıyoruz yoksa YouTube'da.
Harbi bunu bir de YouTube'a editliyoruz.
Ya çık da önümden çık. Ne oluyor bu? Abi otuz bir yazmayın abi ya.
Abi ben bir şey diyeyim mi? Ben bu sefer fans buradan atacağız mecbur.
Bir otuz bir ne? Baby baby.
Kay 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 kay. Helal olsun be.
Aha.
Helal olsun.
Atıldım oyundan. Oyundan atıldım.
<laughs> Enayi.
Aa.
<laughs> Enayi.
Aa. Evet.
üç dakika yoksun. üç dakika yoksun.
Gonçalo, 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 Gonçalo.
Al al al. Soldayım lan soldayım. Hı? Hı? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Gör gör gör. Neyse at at at.
Messi, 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 Messi.
Allah.
Atamazsan ban. Atamazsan ban. Helal lan. Atamazsan ban dedim, adam Messi'ye dönüştü. Hep böyleydi zaten.
Lan ne Messi? Ronaldinho, Ronaldinho.
Ronald, Messi daha iyi Ronaldinho'dan.
Ya yürü git ya.
Tek değil.
Messi benim pabucum olamaz.
Ron, Ronald
Kaka büyüktür Ronaldinho.
Evet.
Kaka büyüktür Ronaldinho.
Ağlama kes lan. Kaka, Kaka ne alaka lan? Kaka ikisinin arasında bile değil. Çöp
Adam zıplayan.
Beyler de, beyler defansa mı geçseniz ha? Hani
Valla bizde bir defans var, öbür defans.
Lan o zıplayan var. Haydar arkanda adam var.
olsun.
Adam orada zıplıyor ya.
Biz de adamı zıplatırız.
Şu kim? Alper. Alper'e pas atmam. Şu kim?
Adam seni zıplattı.
Ap, Apo çekil Apo.
Ronaldinho, Ronaldinho.
Alper çekil.
Geldim bak buradayım.
Gör.
Ha. Kay kay.
Ya elli beş nere lan?
<laughs> Mide olması lazım emin değilim.
Yo elli bir neydi?
Oy, çok iyi pas desem.
İşteyim, işteyim, işteyim.
Zenciler birbirine asist yapıyor ama olmaz ki.
Ha? Bak bu oyunda her zaman zenciler en iyisi.
Evet.
Zenciler her yerde en iyisidir.
Oğlum niye herkes zenci lan?
Lan takım kavga etmeyin.
Hepimiz aynıyız.
Zenci, zenci olmak hoşuma gidiyor.
Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocukları abartmayın.
Zenci olmak.
Acı da hissetmeyin.
Gör lan Ronaldinho gör.
Ya.
Ya. Ya kale yeter artık.
Ya kale vallahi seni var ya.
Ya şunu banlayın ne?
Ya vallahi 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 acı adam nerede ya?
Yok hayır. Ya yok oğlum. Biz de kötü oynuyoruz ama yapacak bir şey yok.
Yo bana ne, ben keyfime <laughs> göre bana.
Al.
Ya bu eleman o kadar gol yemese ben çıldıracağım ama.
İki gol yedik. Benim sayemde dört gol attık. Biz oyun oynamak.
Şimdi oradan vursa gol bu arada.
Yok be.
Yer bu arada. Aa gör gör gör.
Top o kadar hızlı gitmez.
Hop Kaan'a bir çalım. Hop bir pas geçmedi. Oo hocam var.
Kırmızı kart yedim ya.
O ne oğlum? Ha faul verdi.
Ay!
Helal lan
Aa!
Be.
kale. Utku kırmızı kart yemek istemiş.
Ya abi FIFA gelseler tokatlarım hepsini ama olmaz ki.
Ya offside'ı bozmayın, offside'ı bozmayın ya.
Emin misin?
Vallahi.
Emin misin Alper?
Evet. Seni de tokatlarım.
Kaç, kaç defa senin için kupa kazandım sende?
Ya oğlum senin kaç saatin var? Şimdi tokatlarım.
Senin en son iki az.
Şimdi tokatlarım.
Şimdi.
Evet.
Tamam yayından sonra gel.
Tamam o zaman yayın sonu, yayın sonu bir şey FIFA turnuvası kendi aramızda.
Tamam.
Aa bizde top.
Utku senin kırmızı kart gitti mi ya?
Hayır değil.
Yo bitmedi daha.
Bak ya adam. Oğlum biz beyler
Benimki de gitti.
Siyah takımdan kimse gitmezse hepsini banlarım.
biri biri biri
Hepsini banlarım.
biri bize geçsin, biri bize geçsin, biri bize
Utku.
Aferin, böyle olun işte.
geçsin, biri bize geçsin, biri bize geçsin.
Hı.
Bizde de adam yok ya.
Ya.
Eşit.
Nasıl yok oğlum? beş kişisiniz, dört kişi.
Yo üç kişiyiz.
Ka- Kaan'ı da banlayın.
Evet.
Kaan'ı da banlayın.
Ben kırmızı kartlıyım.
<clears throat> Onu da banlayın.
Ha geldim.
Kırmızı kartı da banlayın.
Tamam eşit eşit eşit.
Heh tamam eşit. Ama Kaan'a yer kalmadı lan.
Yok la yok yok kırmızı kartta gözüküyor. Ben gelebilirim.
Kırmızı kartı da banlayın.
Ha doğru aynen tamam.
Ya gelse bir kişi fazla olsa banlarız zaten.
Sen kime ezdiyorsun?
Ha bak küfür etme oğlum.
Vay ayıp öyle.
Biz bunu editliyoruz. Editliyoruz oğlum.
Bağırma. Oyun.
Oha oha oha.
Onu nasıl, onu nasıl yiyorsun ya? Ya senin gibi kaleci olmaz olsun ya.
Ya.
Helal la takım. Helal la takım.
Senin gibi kaleci olmaz olsun ya.
Ya.
Ya İso
Vurayım
Yeter lan.
topu ya.
mı lan?
Ya
Kay kay.
Ronaldinho gör. Bak o kadar pas attım sana.
ya
O kadar pas attım sana.
Kay sakatlayın.
Ronaldinho kafa vuracağım.
Öldür.
Ya Ronaldinho kafanı. Neyse şimdi izleyicisin bir şey demek istemiyorum.
İzleyicilerle döverim seni. Alper sana bağırma yazıyorlar.
Lan kaleci Neuer bizim.
Bağırmayayım mı?
oğlum bu arada bir boka sardı. Herkes trollüyor.
Kanka bak bağır.